Attım Twitter'a.
Dur bakayım hemen.
Fazla yüzünüz görünmüyor ama olsun.
Bakalım ne kadar gözüküyor, ne kadar gözükmüyor.
Gözükmüyor, çekemedim çünkü açı o kadar kötü ki.
Yani hanımefendi rica ediyorum bir daha Twitter kullanmayın.
Ama çekemedim cidden. Buradan çekiyorum, ben fazla çıkıyorum. Mecbur öyle çektim. Hepinizi alabilmek için hani önünde alan yok yani.
Cemal.
Efendim.
Çekemedim.
Fazla süremiz kalmadı ha.
Ne gibi?
Neye lan, bir saat yok mu?
10 dakika kaldı da.
Harbi mi?
Tabii canım.
Ay anasını.
Neye?
Ya geley gene ya. La ilahe illallah ya.
Kim gel? La ilahe illallah ya. Arkadaşlar burayı terk edin.
Cruiser Rabbin Melikinas Allahümme salli ala ve Muhammedin ve kelas. Allah'ım sen benim günahlarımı affet ya Rabbim.
Oğlum adam duayı karıştırdı korkudan amına koyayım.
Allah'ım sen benim günahlarımı affet. Sikorsky'yle vurmak istiyorum ya Rabbim.
Geley gene ya.
Geleyim harbi geleyim.
Yaşayacak hayatım var Allah'ım.
Basacağım buna mermiyi ya.
Vallahi beylik tabancasını çıkarıp vuracağım ya.
Ya yapmadık mı?
Etmeyelim buna.
Yapmadık mı?
Bunun
Etmeyelim.
Yapmayın, yok yok yok.
kokpitine mermi gideyim mi?
Gideyim gideyim.
Yemin et.
He. Diana sen şu arkaya geç bakayım. Geç yukarı doğru kaç. Kaç.
Jonathan geriye kaç bakayım sen bu
Bir
Kaç kaç kaç
uşak.
şey olmaz oğlum, bir şey olmaz.
kaç.
Ben de sizdeyim.
Kaç kaç.
Hazır mısınız? Hazır.
Hazırım.
Kaç.
Geç geç buraya geç.
Anamızı
Vallahi düştü mü lan bir şeyler yıkılayıp yapalım.
Diana hocam.
Hemen avradım.
Yardım et.
Anamızı siktiler.
Nereye gidiyorsun?
Kenarı.
Heh. Şey yaptı, ben de aşağıdakileri alayım.
Çağırıyorlar. Niye?
John nerede?
Buradayım. Ne yapıyorsun oğlum?
Hayda. John'u tutukladılar da.
Vallahi.
Şakasız John'u tutukladılar.
Bekleyin. Bekleyin burada.
Bekle.
Abi bize Sikorsky saldırdı.
Tamam, doğrudur.
Kur'an'ıma.
Herkesi alıyoruz.
Kocaman Sikorsky. Alalım buyurun.
Biz
Prosedür oğlum, zorluk çıkarmayın,
Hanımefendiyi ben alıyorum.
Ben ellerimi arkada birleştiriyorum.
salak salak iş etmeyin. Bizim uşaklar.
birleştirelim biz de, biz zorluk çıkartmayalım, doktoruz biz.
Hı hı. Ya 40 yılbaşı
Allah'a boku yedik ya.
Boş yere.
mesai dışına çıktım.
Şimdi Oğlum sıçtınız biliyorsunuz değil mi?
Niye şefim?
Şey şef dedi, eğer dedi polislerse dedi kelepçe.
Hı.